Futbol Ekstra Plus kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla daha karşınızdayım. Transferin bitimine kısa bir süre kala Bordo Mavililer tam anlamıyla gaza basmış durumda. Hem gelecek olan futbolcular hem gidecek olan isimlerle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bunları sizlere tek tek açıklamak istiyorum. İlk is- ismimiz Batista Mendy. Bordo Mavililerin transfer e, sezonu boyunca e, renklerine bağlamaya çalıştığı, e, en çok istediği futbolculardan birisiydi Mendy. E, hemen hatırlayalım. E, ilk isim e, Dinamo Zagreb'in forveti Petkovic'ti. Mendy de ikinci sıradaydı. Yani e, hem Petkovic'le hem Mendy için oldukça ısrarlı davrandı Bordo Mavililer. E, ve sonunda bu transferi gerçekleştirmiş oldu. Mendy bu akşam on dokuz otuzda Paris'ten kalkacak özel uçakla e, gece yarısına doğru Trabzon'a ayak basacak. Yarın, yarın sağlık kontrollerinden geçirildikten sonra dört artı bir yıllık resmi imzayı atacak. Gerçekten de Mendy'nin gelmesi Trabzonspor'a e, önemli bir güç katacaktır. Önemli boşlukları dolduracak bir isimden bahsediyoruz. Ancak tabii bu e, transferin e, detayları gerçekten filmlere taş e, çıkartacak cinsten. Hemen e, ayrıntılara geçeyim. Dediğimiz gibi Petkovic'le beraber Bordo Mavilerin transfer etmeyi en çok istediği isimlerden olan Mendy için e, çok uzun zamandır girişimler yapılıyor. E, hem Angers tarafı hem futbolcu tarafının zaman zaman zorluk çıkarması, yeni şartlar ortaya koyması sonrası bu transfer bugüne kadar gerçekleşememişti. Ancak tabii Trabzonspor'un e, beklemesi meyvesini verdi. Hem maddi anlamda meyvesini verdi hem manevi anlamda meyvesini verdi. Şöyle ki Bordo Maviler bu futbolcu için e, ilk başta e, Angers e, kapıyı on milyon eurodan açmıştı. Bordo Mavileri ise beş milyon euro artı bir milyon euro e, bonus önermiş. Oyuncuya da bir milyon üç yüz elli bin euro e, yıllık ücret ve üç yüz elli bin euro da yine bonus teklif etmişti. Ancak bu e, şartlarda anlaşma sağlanamamıştı. Ne zaman ki e, Avrupa'daki transfer piyasası bitti, hem Angers takım e, tarafı hem Mendy geri adım atarak Bordo Mavililere geri, e, Bordo Mavililere başvurdu ve gelmek istediğini iletti. Ancak tabii burada ipler Trabzonspor yönetiminin eline geçmiş durumdaydı. Bordo Mavililer de futbolcu istediğini iletti ancak şartların değiştiğini e, belirtti. Şöyle ki ilk, ilk önce işte beş buçuk milyon euro artı bir milyon euro e, önermişti Bordo Maviler Angers'a. Bu e, teklifi rezi, e, re, rezerve ederek e, dört buçuk milyon euro artı bir milyon euro bonus şekline düşürdü. bir milyon euro indirim yapmış oldu. Futbolcuya dediğimiz gibi bir nokta üç, e, bir milyon üç yüz elli bin euro artı üç yüz elli bin euro bonus teklif etmişti. Bunu da yine aşağıya çekerek bir nokta iki milyon euroya futbolcu, e, bir euroya gelmesi için futbolcunun önüne sundu teklifi. E, bu şartlarda hem Angers tarafı hem de Mendy E, kulübü e, şey Mendy e, teklifi kabul etti. Yani Bordo Mavililer aslında e, beklemenin meyvelerini topladı. Maddi anlamda ciddi bir kar etmiş oldular. Mendy Trabzonspor e, kulübünün gerçekten geleceğe yatırım anlamında önemli bir ismi. Tarihe geçebilecek özelliklerde bir e, futbolcu. Oldukça pahalı. Yine bahsettiğimiz fiyatlar indirimli olsa da yine e, ciddi bir ücret karşılığı transfer ediyor. Doğal olarak beklentileri son derece yüksek. Futbolcu e, bu akşam on dokuz otuzda Paris'ten, yani Türkiye saatiyle on dokuz otuzda Paris'ten kalkacak e, özel uçakla e, gece yarısına doğru Trabzon'a gelecek. E, yarın sağlık kontrollerinden geçirildikten sonra dört artı bir yıllık resmi sözleşmeye imzayı atacak. yirmi üç yaşında Gine asıllı Fransız ön libero e, den beklentiler çok yüksek demiştik. Özellikleri nedir bu futbolcunun diye baktığımızda gerçekten de tam anlamıyla Trabzonspor'a, e, Trabzonspor'un aradığı e, özelliklerde bir futbolcu. E, bir kere e, hava toplarında son derece e, etkili. E, top kazanmada, top e, çalmada e, çok başarılı. İlk topları kullanmada son derece etkili. Yani topu kaptıktan sonra kaybetmiyor. E, takım arkadaşlarına başarılı bir şekilde iletiyor. E, genç yaşta rağmen çok soğukkanlı. yüzde yetmiş dokuzluk bir e, pas isabet oranıyla e, bugüne kadar e, oynamış. yirmi üç yaşında sadece ve e, Trabzonspor'da gelişimini tamamladıktan sonra gerçekten çok daha yüksek e, ücretlere satılabilecek. Bu özelliği de e, önemli. Kariyerinde yüz on sekiz karşılaşmaya çıkmış. Bir gol atmış, bir de asist yapmış. on sekiz defa sarı kart görmüş, bir defa da kırmızı kartla oyundan atılmış. E, ön libero olmasının yanı sıra stoperde de görev yapıyor, e, yapabilmesi tabii ki çok büyük bir artı Bordo Mavililer adına. Bordo Mavililer Batista Mendy transferini bitirdi. Hayırlı olsun. Futbolcu dediğimiz gibi yarın Trabzon'da dört buçuk e, yıllık e, resmi sözleşmeye imzayı atacak. bir doksan bir boyuyla hava toplarında etkili olduğunu söylemiştik. Taraftar da tabii bu transferden bekle, e, oldukça heyecanlandı Bordo Mavililer. E, günlerdir bekleniyor. E, fizik, fizik yapısıyla rakiplere gerçekten duvar örecek, tam anlamıyla kesici, pas kalitesi yüksek e, olan bu futbolcunun Bordo Mavililere önemli güç katacağını söyleyebiliriz rahatlıkla. E, dediğimiz gibi yine dört buçuk e, artı bir yıllık resmi imza atacak. Senelikte bir nokta iki milyon euroya e, oynayacak bu futbolcu. Mendy ön libero savunma ile orta ara, e, saha arasındaki çok iyi bir bağlantı oyuncusu her şeyden önce. Atletizmi son derece yüksek, savaşçı, e, son derece güçlü bir fiziğe sahip, önemli bir koşucu, iyi yer tutar, pas, e, rakibin pas bağlantılarını keser ve ilk topu rakip, e, pardon ilk topu takım arkadaşlarına iyi şekilde gönderir.
Geçen sene Lig birde otuz beş maça çıktı. Ee, güçlü fiziği ve savaşçı kimliği tam olarak Trabzonspor'un aradığı bir e, futbolcudan bahsediyoruz. Bordo Mavilere hayırlı olsun. E, umarız sakat, e, sakatlık yaşamadan uzun süre e, takımda görev yapar. Tabii ki e, Trabzonspor e, transfer e, çalışmalarına devam ediyor. Bu bomba iddia Corriere dello Sport'tan geldi Bordo Mavililerle ilgili. E, ünlü İtalyan e, gazetesinin haberine göre e, Trabzonspor Karadeniz devi Lazio forması giyen yirmi altı yaşındaki Hırvat orta saha e, için harekete geçmiş durumda. Teknik direktör Nenad Bjelica'nın özellikle alınmasını istediği bir futbolcu için hatta e, harekete geçmeyi bir tarafa bırakalım. E, sona yaklaştığını iddia etti Corriere dello Sport. E, iki bin yirmi birden bu yana Lazio'da top koşturan yirmi altı yaşındaki futbolcu altmış resmi maça çıkıp iki gol attı. iki de asist yapmış durumda. E, takımdan ayrılmak istiyor. Bu sezon fazla şans bulamadığı için. Kariyerinde Reuters, Hajduk Split, Bordeaux, Lazio formaları giymiş. Hırvatistan milli takımında iki maçta görev almış. Lazio'yla sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitecek. E, piyasa değeri de toplam altı milyon euro olarak gözüküyor Transfermarkt'ta. E, ancak Corriere dello Sport tüm bunların e, aşıldığını öne süren bir haber yaptı. E, teknik direktör Nenad, Nenad Bjelica'nın vatandaşını takımında görmek istediğini e, belirten e, detaylar verildi. E, Basic, e, Basic transferini bekleyeceğiz tabii. Dediğimiz gibi Mendy hayırlı olsun dedik. Basic içinde girişimlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Tabii bunlar gelen futbolcular. Gideceklerden de Doğucan Westerlo'da. Ee, geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'dan alınmıştı. yirmi üç yaşındaki ön, ön libero. E, toplam e, Bordo Mavileri yirmi dokuz maça çıktı. Bir gol atıp bir de asist yaptı. Doğucan için Westerlo e, kiralama teklifi sunmuş. Trabzonspor yönetimi bunu reddetmişti. Anla-, ancak anladığımız kadarıyla e, Westerlo tekrar geldi Belçika ekibi ve bu kez e, bonservis ücreti sunarak işi bitirdi. Tarafların anlaştığı Doğucan'ın Belçika'da sağlık kontrollerinden geçirildiğini söyleyebiliriz. Ve bu durumda e, West, West, Doğucan'ın da takımdan takıma veda etmesi çok yakın. Yine sıcak bir gelişme Djaniny ile ilgili. E, Doğucan'dan sonra Djaniny'nin de artık e, ayrılmasını e, ayrılması gündemde. E, Suudi Arabistan ekibi Al Fatih'in e, Djaniny ile görüştüğü ve anlaştığı e, Bordo Mavililerin de e, bu kulüpte görüşmelerine devam ettiğini söyleyelim. Arabistan'da e, transfer döneminin yarın bitecek olması nedeniyle bu transferin e, kısa bir sürede süre içerisinde açıklanacağını e, belirtelim. Dediğimiz gibi e, özetlersek e, Batista Mendy Trabzonspor'a hayırlı olsun. Trabzonspor ısrarlı davranmasının e, meyvelerini topladı. Mali anlamda ciddi bir kâra geçti. Hem de futbolcuyu e, renklerine bağlamış oldu. Yine Basic için e, Lazio ile görüşmelerin devam ettiği Corriere dello Sport'a göre artık bu transferin de e, an meselesi olduğu e, ortaya çık- çıkıyor. E, yine Doğucan Westerlo'ya gidiyor. Djaniny de El Fateh kulübüyle anlaştı. E, yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Lütfen e, bu e, Futbol Plus Ekstra kanalına, yeni kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi ve yorumları e, yorum yapmayı unutmayalım. Yeni videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.